Organize Suç örgütü lideri Sedat Peker'in İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun hakkında ortaya attığı iddiaların ardından Soylu'nun parti içinde yalnız bırakıldığı iddia edilmişti. Deutsche Welle Türkçe'den Alican Uludağ'ın haberine göre Soylu hakkında AK Parti içinde bir sessizlik var. AK Parti grubunda 15 milletvekili Soylu'dan duyduğu rahatsızlığı parti yönetimine iletti. MHP lideri Bahçeli'nin Soylu'ya desteğini açıklamasından sonra Erdoğan da 26 Mayıs'taki grup toplantısında Soylu'nun yanında olduğunu açıkladı. Ancak bu süreçte Erdoğan belirgin olarak Soylu'dan uzak duruyor. 8 Haziran'da 109. dönem kaymakam adaylarını Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul eden Erdoğan, Soylu'yu çağırmadı. 1 Temmuz'da külliyede kadına yönelik şiddetle mücadelede eylem planı toplantısı düzenlendi. Erdoğan törene Aile Bakanı Derya Yanık ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ü davet etti. Ancak İçişleri Bakanı toplantıda yer almadı. Kulislerde Erdoğan'ın güvenlikle ilgili briefingleri de Soylu yerine başka devlet yöneticilerinden aldığı konuşuluyor. Soylu, dün gazetecilerin İstanbul Belediyesi'nin kurban eti dağıtımının yasaklandığı haberlerini anımsatması üzerine "Ben bu dünyanın en kötü adamıyım" demesi partiye mesaj olarak yorumlandı. Yaz aylarında açıklanması beklenen emniyet müdürleri ve valiler kararnamesinde Soylu'ya yakın kişilerin görevden alınması bekleniyor. Kararnamenin gecikmesinin de buna ilişkin yaşanan krizin etkili olduğu ifade ediliyor.